Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap değerlendirmesiyle karşınızdayım. Bu bölümde Turgut Cansever'in Osmanlı Şehri kitabını değerlendireceğiz. Ama öncelikle kitabın içeriğine girmeden önce abone olmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olalım. Bu hatırlatmadan sonra bak esere yavaş yavaş girersek baktığımızda eser Turgut Cansever'in Osmanlı Şehri kitabı temelde 3 ana bölümden oluşuyor. Birincisi şehir sanat mimari başlığında, ikincisi Osmanlı şehri başlığında, üçüncüsü de sorunlar ve çözümler başlığında. Eseri tabii ki Turgut Cansever'in kendisi bir kitaplaştırmamıştır. 2010 yılında ilk basım yapılmıştır. Eserde toplamda 24 makale, yazı ve bildiri var. Bunların seçimini ve sıralanışını Cansever'in kızı ve aynı zamanda öğrencisi ve damadı olan Mehmet Öğün yapmışlardır arkadaşlar. Bu kısa bilgilendirmeden sonra eserin nasıl oluşturulduğuna dair yavaş yavaş eserin içeriğine baktığımız zaman birinci bölümde öncelikle şehir sanat ve mimari başlığını taşıyan birinci bölümde 11 adet yazı ve makale bir araya getirilmiştir. Yazar bu bölümde yazar şehri, kenti şöyle tanımlıyor. İnsanın hayatını düzenlemek üzere meydana getirdiği en önemli, en büyük fiziki ürün ve insan hayatını çerçeveleyen yapı. Yazarın kenti bir diğer söylemle şehri betimleyişi bu şekilde. Yazara göre, yani Cansever'e göre arkadaşlar, şehirdeki bütün sistemlerin bir bütünlük halinde hareket etmesini sağlayacak olan üst bilginin kaynağı olarak ahlak ve din ön plana çıkıyor. Ayrıca şehir dini düşüncenin, ahlakın, sanatın ve felsefenin geliştiği ortam olarak betimleniyor. Yine güzelleştirme görevinin yerine getirilmesinde üst kurulların konulması ile de bireysel ve mahalli olan ile merkezi emredici olanın çelişkisinden sıyrılıp cennetin kapılarının açılacağını vurguluyor Cansever. Bu noktada da yazar Osmanlı cennetlerinin, yani Osmanlı şehirlerinin her birinin aynı kurallarla meydana getirildiğine dikkatimizi çekiyor.
Burada Kur'an-ı Kerim ve Kabe'nin ebedi değişmezliğin sembolleri olarak her idrak düzeyine göre yeni boyutlar kazanan bir sonsuzluğa sahip olduğunu ifade ettikten sonra yazar, mimarinin de bütün insancıl tavırları ve sorumlulukları bir kenara atmaması ve alınacak her işle birlikte de mesleğin yeni soytarılıklar yapmamaya dönüştürülmemesini de vurguluyor Cansever özellikle bunu. Bu bağlamda arkadaşlar eserin devamında mimarın görevinin güç sahipleri için yeni anıtlar dikmek olmadığının altı çiziliyor. Yani yazara göre mimarın görevi güç sahiplerine yeni yeni anıtlar, heykeller vesaire dikmek değil. Çünkü diyor yazar, bir eser ancak sanatkarın varlık tasavvurunu kozmik sezişiyle eriştiği realiteyi yansıttığı zaman sanat eseri düzeyine ulaşır diyor. Ve sanatı da bir olayı konuyu zarif ve zeki biçimde çözümleme başarısı olarak betimliyor Cansever. Bu bağlamda da eserde yazarla benzer görüşlere sahip olan ressam Ömer Uluç ve resimlerinin analizi yapılıyor. Uluç'un resimlerinin sonsuzluğu temsil ettiğini söylüyor Cansever. Ve tek tek etmenler ve genel oluşum bağlamında da aslında aynı genetik temelin üzerine inşa edildiğini bizlere sunuyor. Bu noktada arkadaşlar Turgut Cansever'e göre her varlık kaimdir biçimindeki metafizik gerçeklik ressamın yani Ömer Uluç'un resimlerine, eserlerine yansımıştır. Öte yandan tabi Cansever varlığın sadece güzellikten ve ahenkten ibaret olmadığını da vurguluyor. Burada bilgi ve inanç alanına ait yanılgılarımızın güzele ulaşma imkanımızı engellediklerini de hatırlatıyor bize Cansever. Bu noktada sanat eleştirisi ahlak ve din alanında var olduğunu ve sanatın din ve ahlak alanına ait bilginin eşliğinde geliştiğini bizlere söylüyor. Cansever'e göre arkadaşlar mimari ve yapıda her adım şuurla atılmalı, mekan, zaman ve toplumsal hayat ölçülerinde bütünlüğe öncelik tanınmalıdır. Cansever için arkadaşlar üslup tekabül ettiği varlık telakkisinin fiziki muadilidir diyor. Ancak bu noktada Cansever 19. yüzyılın ortasından sonra tüm birikim ve tarihi tecrübenin yok sayıldığı batılı mağrur devrimcilerin dünyayı cennete çevirme ideallerinin hep sonuçsuz kaldığını ve dökme demir ve çelik yapı tekniklerinin egemenliğinin cennet yerine bir felakete yol açtığının altını çiziyor Cansever. Bu bağlamda bugünkü kültürümüz ve şehirlerimizi değerlendirdiğinde ise 10 asırda oluşturulan kültürün son parçalarının da tehdit altında olduğunu söylüyor Cansever.
Dolayısıyla bütünlük içermeyen, sakat ve tek yönlü uzak yaklaşımların kentlerimizi tahrip ettiğini vurguluyor. Bu noktada bunun aşılması için de bak her şeye bak biçimindeki İslam kuralının yerine getirilmesi ve yaratılışın yapısında bulunan ilahi iradeye kayıtsız şartsız uyulmasının altını çiziyor Cansever. Bu birinci bölümden sonra ikinci bölüme geçtiğimiz zamanda ise İslam Osmanlı şehri başını taşıyan ikinci bölüme geçtiğimizde ise İslam şehirlerinin en gelişmiş ve en güzel olarak nitelediği Osmanlı şehirlerinin kuruluşunda yatan temel dinamikleri, temel felsefeyi bizlere aktarıyor Cansever. Ve şöyle diyor: insanlık tarihinde benzeri çok az, müstesna bir kültür ürünüdür diye Osmanlı şehrini tasvir ediyor. Cansever'e göre Le Corbusier gibi Batılıların Osmanlı kentlerine büyük bir hayranlıklarının olduğunu ve bu şehirlerden aldıkları ölçüleri kullandıklarını söylüyor. Ayrıca Osmanlı şehrinde yolların bir cetvelle çizilmiş gibi olmadığını, Osmanlı'nın bir nevi varlığın kuvvetler hiyerarşisine göre hareket ettiğini, örneğin yamacın tesviye eğrilerine göre uygun yol çizimleri olduğunu vurguluyor Osmanlı şehrinde, Osmanlı kentlerinde. Ona göre arkadaşlar ilahi iradenin yaratımının bir göstergesi olarak topografyanın insan eliyle değiştirilmesi yerine realiteyi yaratan iradeye uyarak çözüm yolunu bulunduğunu görüyoruz. Yani Osmanlı şehrinde bir yamacı toptan düz bir yıkıp düz ya da o düzlük halinde değil de o yamaca göre bir yol inşası, varlığa müdahale yerine estetik bir dokunuşla ilahi iradeye saygıyla onun ilahi iradenin realitesini yaratan iradeye uyarak bir çözüm bulunması gerektiğini bulunduğunu Osmanlı şehrinde bize aktarıyor. Birinci bölümde değindiği üzere de Osmanlı'da herkesin kendi evini yaparken dünyayı güzelleştirmekle mükellef olduğunu yinelediği gibi bu bölümde de bunu yineliyor ve standartların varlığına dikkatleri çekiyor Cansever. Örneğin pencerelerin yapımı, inşai sistemlerde ve komşularla karşılıklı ilişkilerde vücuda getirilmiş olan standartlara, kurallara yer verilmektedir diyor.
Genel olarak Osmanlı şehrine bakıldığında mahalle merkezinde caminin yanında hamam da yer alıyor. Sosyal müessese olarak görüyoruz bunu. Yine caminin yanında ticaret yapıları, medrese, dershane ve benzeri bir araya geliyorlar. Kural şöyle diyor yazar. Evvela hamamın inşası, ardından medrese inşası, sonra cami, daha sonra evler ve mahalleler inşa ediliyor diyor. Mimari olarak tasvir ederken de bu şekilde tasvir ediyor Osmanlı şehrini. Bu noktada kentte standartizasyonu sağlayan bir yapı olarak da Hassa Mimarlar Ocağı olduğunu söylüyor. Bu kurumun başında devletin baş mimarı bulunuyor arkadaşlar. İki bilgi kaynağı olarak kent baş mimarı ve kalfalar var. Kentin yapılanmasında bir başka etmen de vakıflar. Bu vakıflar kentte üretilen artı değerin kişiler yerine, bireyler yerine kente geri dönmesi için kentlilere hizmet etmektedir arkadaşlar. Örneğin camiler, mescitler, hamamlar, dükkanlar ve benzerinin vakıflara ait olduğu ifade ediliyor eserde. Cansever bu noktada arkadaşlar Osmanlı'nın bir vakıflar medeniyeti olduğunu özenle vurguluyor eserde. Ancak daha sonra özellikle Tanzimat'ın tahribata yol açtığına değindikten sonra Beyazıt, Fatih ve Tarihi İstanbul Yol Şebekesi'nin tahribini örnekler olarak sıralıyor. Yine kitapta bir diğer başlık olarak görülen Osmanlı Evi bölümünde ev bir kültür üretim mekanı, kainat tasavvurunun, ibadetin mukaddes bir yaşama biçiminin çerçevesi olarak bakıldığını aktarıyor yazar. Cansever'e göre Osmanlı evi bir standartlar sisteminin ürünü ve bulunduğu konuma, ailenin ölçüsüne, gelirine göre de bir kimlik ediniyor Osmanlı evi. Bu çerçevede de evin mimarisinin kültürel bütünlüğü kuran bir sanat eseri olduğu söylüyor yazar. Turgut Cansever bölgelerin, şehirlerin farklılıklarına karşılık kullanılan farklı malzeme çeşidine rağmen aynı üslubun devam ettirildiğini, evlerin çekingenliğe, sadeliğe uygun olarak inşa edildiğini belirtiyor. Bu bağlamda da Osmanlı evini ilahi iradenin bir tezahürü olarak tasarlanışı olarak gördüğünü bize aktarıyor. Ayrıca Osmanlı evinde asıl yaşam alanı ve yaşamının bütün olarak odaların tasarımında büyük ölçüde sadelik olduğu vurgulanıyor. Yani Osmanlı evi odaların tasarımında da sadelik, yani evin inşasında olduğu gibi odaların tasarımında da sadelik göze çarpıyor. Bu noktada da eserde tamamlayıcı olması bağlamında yazarın Osmanlı kent ve devlet yönetimini biçimlendiren Temel ilkelerine yer veriliyor. Yazara göre, Cansever'e, yani Cansever, Turgut Cansever'e göre bu ilkeler eserde şöyle sıralanıyor. Birincisi, hükümdarın iyisi alimin ayağına giden, alimin kötüsü hükümdarın ayağına gidendir. İkincisi, insanların en iyisi alimin iyisi, insanların en kötüsü alimin kötüsüdür. Üçüncüsü arkadaşlar, yakın kolay, uzak zor idare edilir. Dördüncüsü, bu ilkelerden dördüncüsü, halkın hak olduğu şeklindeki İslami ontoloji gerçektir. Bu ilkelerin uygulanmasının takibinde arkadaşlar hassa mimarlar ocağının yanı sıra loncalar önem arz ediyor. Evin mimarisini yapan kalfalar yüksek bilgiyi buradan alıyorlar ve bu bilginin takip edilip edilmediğini doğrudan loncalar tarafından denetleniyor. Yine eserde yazarın günümüze dair çözümlemelerini içeren makalelere değer veriliyor. Bu makalelerde Tanzimat ile birlikte eski kültürden bir kopuşun yaşandığı, Osmanlı'da artık bütüncül görüşün yitirildiğini, Cumhuriyet'ten sonra ise eski kültürün tamamen reddi hareketinin mimari ve yapı alanında en geniş şekilde uygulandığı belirtiliyor. Yazara göre bugün kentler korku verici sosyal çöküntü ve çatışmaların hızla genişlediği ortamlar haline dönüşmüştür. Dolayısıyla ortaya çıkacak toplumsal problemlerin varlığımızı tehdit eden boyutlara erişebileceğini de hatırlatıyor yazar ayrıca. Buna karşılık çözüm olarak ise yeni kentlerin oluşturulması, yeni kent arazilerinin spekülasyonlardan arındırılarak yatırıma açılması gerekliliğini savunuyor ve bu yeni şehirlerin 2-3 katlı evlerden vücuda getirilen mahallelerden oluşmasını, bu şekilde inşa edilmesini öneriyor. Bu noktada bir diğer model olarak ise Orta Avrupa'ya atıf yapıyor Cansever eserde ve en büyük odak noktasında 1 milyon kişinin yaşadığı, onun etrafında 500-600 bin kişilik 5-6 şehir, onların etrafında 200 bin kişilik, 200 bin kişilik etrafında 100 bin, 50 bin, 30 bin kişilik şehirlerin bulunduğu yıldız kümelerden oluşan metropoller kurmak mecburiyetinde olunduğuna dikkat çekiyor. Eserin son kısmında ise tasarımını kendisinin yaptığı ve ödüllü projeler olarak Demir ve Ertegün evlerine dair de yazarın eser yazıları koyulmuş kitaba. Bunların yanı sıra Turgut Cansever'e göre davranış standartlarımızı da yeniden inşa etmemiz gerekli.
Sonuç olarak bu değerlendirmeler, bu kitaba dair, içeriğe dair bahsettiklerimizden sonra genel olarak esere baktığımızda, genel olarak eseri değerlendirdiğimizde nostaljik bir havanın esere hakim olduğu görülüyor. Geçmişin bir nevi yüceltilmesini görüyoruz. Osmanlı şehrine bakarken sadece güzelliklere vurgu, yazarın sıkça değindiği o bütüncül yaklaşımına da bir tezat oluşturduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece bir boyutuyla, güzellik boyutuyla değerlendirilip sorun, Osmanlı şehrinin de acaba sorunları var mıydı yok muydu ve bu sorunlar karşısında hangi aksiyonlar alınıp alınmadığına dair eser en azından birkaç makalesinin var ise konulması da bu bütüncüllüğü, eserin savunduğu bütüncüllüğü kurmak adına da faydalı olabilirdi. Ancak burada bu kitapta bunu görmüyoruz yani. Bu minvalde arkadaşlar eser fazla nostaljik ve bir romantik havada ilerliyor diyebiliriz. Kısaca arkadaşlar Osmanlı Şehri kitabı hakkında söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir diğer çalışma, başka bir videolarımızda, kitap değerlendirmelerimizde ve diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Yine abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.